Evden çıktım öylece, yürüyordum sessizce. Yolda denk gelmiştim ben de dünya güzeline. Baka kaldım yüzüne, gözlerim gözlerinde. Tutuluyorum Allah'ım yardım eyle. Yoluna devam etti, gidiyordu öylece. Ben de gittim peşine, takipteyim sessizce. İlerideki araba bekliyordu bunu be. Yine hayal kırıklığı vurdu bize. Arabaya bindi o, ilerlediler hemen. Pes etmek yoktu ulan, atladım taksiye ben. Taksici dedi bana, nereye bu acelen? Prensesi takip et amcacım lütfen. Aracın peşindeyiz, kızın takibindeyiz. Alışveriş merkezinin önünde durduk biz. Taksiden indim hemen, koştum kızın yanına. Ulan harbiden sanki biz iç içeyiz. Kız döndü birden bana, hayırdır kardeşim ya, neden takip ediyorsun hadi söyle bana. Birden dedim ki ona, çok tatlısın harbi ya, komik gelecek ama aşığım sana. Kahkaha attı birden, hor gördü o da beni. İşin gücün yok mu be, salak mısın sen dedi. Yıkılmıştım adeta, son kelimem şöyleydi: mutlu ol sen her zaman, gül be sevdiğim. Dönmüştüm ben semtime, gittim hemen evime. Çekildim odama, yüzüm gülüyordu yine. Onunla konuşmakta yetti bu yüreğime. Sevmek harbiden çok güzel duygu bence. La lay la lay la la lay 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 la la lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.